Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizinle birlikte kafe yaptım arkadaşlar. Şimdi şöyle, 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 şöyle. Şunu şöyle. Şöyle arkadaşlar, yok. Şunu kır. Şunu da kır arkadaş. Şimdi şöyle. Evet arkadaşlar, kafemizin içini yapmıştık arkadaşlar. Diğer, diğer yaptığım kısmı çektim ama atmayacağım arkadaşlar. Atmadım YouTube'a ve atmayacağım çünkü, çünkü rezil o rezil oldu arkadaşlar. Şimdi şu an Hı. Şimdi arkadaşlar gece oldu. Hadi bakalım. Şimdi yatağımızı arkadaşlar. Yatalım. Şimdi arkadaşlar yazalım şuraya. Arkadaşlar ben bunu moru ile yapmak istiyorum arkadaşlar. Mor rengiyle yapmak istiyorum. Ee, kafe yazılışını. Kafe cafe diye yazılır. Ca. Heh. Evet arkadaşlar, şöyle güzel oldu. Şimdi arkadaşlar içini yapacağım. Şimdi şuradan şöyle lan yanlış aldık. Ay, yine yanlış aldık. Yok, yine yanlış. Ha, şimdi doğru. Şöyle yok, bunu değil. Bunu alalım. Şimdi arkadaşlar şurayı yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle açalım kapımızı. Şimdi girelim kafemize. Hı. Şimdi arkadaşlar burada böyle soba var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kapatalım sobamızı. Böyle arkadaşlar. Heh. Şimdi şuraya Lan! Hiç düşmeden yapalım. Bayramı bir denedim arkadaşlar. Siyah renkli sincapmış. Bilmiyordum da arkadaşlar, o yüzden. Yok arkadaşlar, şunu kıralım ya. Şimdi yemekleri yazacağız oraya arkadaşlar. Bulunan yemekleri yazacağız şimdi. Kafemizde hangi yemekler olur yazalım şimdi şuraya. Çiğ köfte. Lan! Yanlış yazıyor. Çiğ köfte. Et döner. Tavuk döner. Hatay. Hatay dürüm. Sucuklu bu yumurta. Ha? Menemen. Izgara. Balık. Izgara deyince aklıma geldi lan. Şimdi şurayı tamir edeceğiz arkadaşlar. Evet, ha. Köfte. Et. Izgara. Balık. Kahvaltı. Dondurma.
Kek, içecek, çorba. Şimdi arkadaşlar burada yemeğin, yemeklerimiz yazdığına göre şimdi şuraya bir kapı takabiliriz arkadaşlar. Ben böyle kapı takmak istiyorum arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Şimdi buraya dondurma yeri yapacağız arkadaşlar. Bir şöyle. Şimdi şöyle dondurma yerimiz burası arkadaşlar. Yazalım şuraya. Yok. Don. Durma. Heh, dondurma yazdık. Şimdi şöyle. Şurayı da kapattık. Şimdi evet arkadaşlar kafemizi bitirdik. İzninizle bugünlük bu kadar yeter. Yeter arkadaşlar. Şimdi bugünlük burada videoyu kapatıyorum. Görüşmek dileğiyle, bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videoya gelecek arkadaşlar.